Kral Oyuncular ve Emre ve Yusuf oyundadan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Enes.
Arkadaşlar bugünkü konumuz fakir ve zenginin hikayesi olacak. İyi seyirler.
Aa, kankama gideyim de azıcık yemek alayım, yemeğim yok. Kanka. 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 Tık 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 kanka.
Kim o?
Ben kanka.
Dur geliyorum.
Kankam.
Kanka uykudan kaldırdın beni ya. Gel. Ne oldu kanka?
Bana yemek verebilir misin?
Tamam. Al birazcık sana et vereyim. Et kalmamış. Dur sana para vereyim.
Para.
Al iki diamond git bakkal Necmettin'den al. Galiba o bakkal Necmettin sinirden duvarları kırmıştı. Sesler geliyordu.
Ha?
Ha, sinirli biriymiş Necmettin. Tamam sana kaçmaz, görüşürüz.
Bana bir kere artistlik taslamıştı.
Hadi görüşürüz kanka.
İyi iyi. Tamam. Kanka. Acaba ne alsam? Bir tane yemek alayım. Aa, harbiden varmış ha. Abim sen sinirli misin? Ne diyorsun lan? Tamam abi, bir şey demiyorum abi, saygılar abi. Abi bir tane balık alıyorum ben. Ay iki tane balık alıyorum. Bir tane diamond'ı atıyorum sana. Orada bir tane var ama onu ben alacağım çünkü. Al abi. Alayım. Bu 100 TL ile ne alayım ya? Görüşürüz abi. Kanka. Kankam ne yazmış bakayım. İş ayağını. Vay.
Of.
Kanka.
Ne oldu kanka?
Aldım paranın üstü al.
Al sende kalsın. Üstü kalsın.
Teşekkürler.
Ne oldu kanka?
Sizin sofranızda yemeği yiyebilir miyim?
Dur.
Size de aldım.
Yok gerek yok.
Hayır, size koyalım.
Gel.
Birlikte kahvaltı ederiz.
Buraya neden geldin?
Ha? Buraya mı neden geldim? Tabelayı gördüğüm için kanka.
İşçi aranır mı?
Ay yanlışlıkla vurdum. Evet.
Bak vurma. Tamam kankamsın diye bir şey yapmadım var. Tamam gel ofisime. Ofisimi pek yapmadım da yani. İşçilere para verdim, kaçtılar. Dediler. Kendim yapmak zorunda kaldım. Gel.
Gel buraya.
Geliyorum. Abi bunlara bir şey koyun. Ay yanlışlıkla vurdum geç. Abi önüme geçiyorsunuz.
Çıkar onları çabuk.
Tamam o, abi çubuk abi onlar.
Bunlar ne lan böyle?
Siz, hadi istediğiniz.
Al. Gel şimdi. Sen sana ben evime bakacaksın. Bahçe yapacaksın bana.
Efendim.
Beni dinliyor musun sen? Bak şimdi.
Tamam diamond aldığım için sevinmiştim de.
Ben bahçeleri çok severim, güzel kokuları. Bana çiçek ek. Özür dilerim. Bahçe yap. Bir de evimi kontrol et.
Zon.
Onlar.
Tamam. Abi şuradaki pislik kalmış. Temizleyebilir miyim?
Hayır. Tamam sen şimdi işine başla. Sen şimdi eve git.
Abi senin bilmediğin eve gelenlere ne yapayım?
Beni tanımıyorlarsa yani kov.
Toz edeyim.
Evet. Şimdi yarın işe başlarsın. Yarın işe baş. Dur dur hadi.
Hadi artık uyuyayım. Oh be, sabah oldu. İş günü. Dur bekle, şu elmasımı şuraya koyayım. Çarpmasın. Belki uyanmamıştır, ben bekleyeyim. Tık tık. Zing zing. Tık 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 tık. Tık tık. Patron demek ki içeride yok. Girelim bir bakalım. Patron.
Aa, geldin mi? Ben de şimdi çalışıyordum işlerle.
Patron ben şuradan size bağırıyordum. Siz niye kapıyı açmadınız?
Dalmışım işe, seni duymadım. Tamam. Şimdi işe başla. Bana tarla yapmanı istiyorum ve
Tarla mı? Ama tarla eşyaları yok.
yap. Bende eşyalar var.
Ama sizin ben eşyalarınızı izinsiz kullanamam.
Kullan.
Tamam.
Hiç ağaç falan var mı?
Bende ağaç yok. Abi nerede eşyalar?
Bak işte chestlere.
Aha buldum ilk.
Hadi sen çalış. Ben işime gidiyorum.
Aa.
Çok yoğunum. Bir de bugün maaş günleri çalışanların. Hadi eve iyi bak. Şu işçi tabelalarını da kır.
Tamam.
Aa, şu odundan yapacaktım. Abi, şeyim gelince sorarım. Patronum gelince sorarım. Şunları ben bir toz haline dönüştüreyim ki hepsini kolayca yapabileyim diye. Çiçek böcek tozu. Evet, şimdi başlayalım. Şuraları çiçeklendirelim. Çok çiçek seviyorum dedi patronum. Çiçekler de bir değişik duruyor ama. Acaba patronum gelince sevinecek mi? Sevinir ya. Çiçekleri sevdiğini söyledi. Çiçekleri hatta çok seviyormuş. Ben de çiçekleri severim. Çitler de koyayım, hiç kimse basmasın. Koyun ne basıyorsun? Ne basıyorsun? Ne basıyorsun? Hı. Geberttik. Şurayı bunları da yapayım şu bitince. Oh, ne güzel çiçek kokuyor ya. Bu ne ya? Ama en sevmediklerimden biridir. Kokusuna bakayım bir. Hapçı. Hapşırdımmış. Alerji oldum. Nerede lan? Uy. Allah'ım. Koyunlardan başka hiçbir şey, terbiyesiz bir şey yok ki. Necmettin amca bakar. Başka da bir şey yoktur. Geceye kadar inşallah patron gelmez. Çok güzel olur. Ben burayı sürpriz yaparım. Papatya.
Şunları da ekelim. Burası çiçekli yer. Şuraya da ağaç yok yok, yan tarafı ağaç dikelim. Bunları, tarlayı da bunun arkasına yapalım. Güzel olur. Patron acaba bu çiçekleri nereden topladı? Oh, sonunda bitti.